Nereye gidiyorsun?
İki doğdun arkadaşımın.
Doğum günü, arkadaşının doğum günü. Ne hediye edeceksin?
Bunu.
Ne o?
Nör.
Nerf. Hangi arkadaşının doğum günü?
Ömer Selim'in okul arkadaşımın.
Okul arkadaşının. Sen onu çok mu seviyorsun? Ne kadar çok?
Çok çok uzaya kadar.
<laughs> Hediye süsledik. Değil mi Renat? Biz her zaman kendi süsletmeyi severiz. Böyle özel şeyler aldık. Kağıt, bant, çiçek bile koyduk. Değil mi Renat'cığım? Kendi yaptık. Kendi ellerle daha güzel oluyor.
Hadi.
Şimdi ne yapıyorsun?
Çıkalım.
Stikerler de Renat en güzel stikerleri seçti. Onları da takmak istiyor.
Pakete koyalım.
Koyalım. Ah, sen kendi koyuyorsun artık. Hadi az kaldı. Arkadaşının doğum günü. Renat, kimi gördün? Parti mi gördün?
Deniyorum.
Çocuklar nasılsınız?
İyi.
Kimin doğum gününe geldik?
Ömer.
Kimin kimin?
Ömer Selim.
Kim en çok Ömer'i seviyor?
Ben.
Güzellik mi, çirkinlik mi, havuz başında heykellik mi, hangisi? Ne olsunlar?
Hadi.
Hayır, güzel mi, çirkin mi, heykel mi?
Güzellik mi çirkin? Yaren. Çirkin.
Çirkin. Herkes çirkin oluyor. Herkese bakman lazım ama herkese bakman lazım.
Durun bana bakmıyor.
En çirkin, evet gel. Bak kim? Lan ne? Bu işe yaramıyor ki böyle.
Tamam, büyükleri seçti. Abi kalkın mı da?
Evet, son.
Kara. Ne yaptın ya?
Hmm, doğayı öyle sevmek lazım
Çirkin devam ediyoruz. Deniz.
Yani evet.
Kara.
Bir de o şey ben de öyleydim falan diye böyle şey yaptı.
Karadeniz. Evet. Ha.
Evet.
Deniz. Yanıyorsunuz sanki ama. Kara. Deniz. Karadeniz. Deniz. Karadeniz. Kara. Deniz. Deniz. Karadeniz. Kara.
Ben de.
Kimse yanmıyor artık. Deniz.
Ayşe'cim.
Kara. Karadeniz. Sprite. Fanta. Kola. Sprite. Fanta. Fanta. Kola. Wow. Sprite. Fanta. Gel. Kola. Sprite. Fanta. Kola. Fanta. Sprite. Yandın gel. Fanta. Çita. Hani hani en hızlı koşan hayvan var ya, çita, biliyor musun?
Hadi çocuklar ya.
Aa, evet. Ama
Dünyanın en hızlı koşan hayvanı.
evet. Örümcek adam da var.
Çita olabilir mesela. Çita olabilir mesela. İster misin çita?
Bak hayalet yapabiliyor mu?
Ne?
Hayalet.
Hayalet. Bembeyaz boyayalım yüzünü, zombi yapalım o zaman, olur mu?
Hayalet.
Gözlerini falan hayalet gibi.
Hayal. Hay evet hayalet zombi.
Hayalet ki hayalet gibi zombi, evet.
Hayalet gibi zombi.
Evet, olur mu?
Hayalet zombi.
Hayalet gibi zombi. Evet.
Hayalet zombi.
Çak.
Hayalet zombi.
Yapalım mı?
Evet, evet.
İster misin? Tamam hadi gel yapalım o zaman. Annesi.
Korsan.
Biz zombiye karar verdik, biliyor musun?
Zombi.
Zombi hayalet.
Hayalet zombi ya.
Öyle mi?
Hayalet.
Gel.
Anneciğim beni, beni hayal, anneciğim beni hayalet.
Ha?
Ay şimdi hayalet zombi yapacak seni abla, bakalım.
Otur hadi.
Hadi bakalım.
Bakayım ona.
Hadi hadi. Ay, çok güzel çok.
Ablam neyle?
Oley. Bak bana şimdi sen. Ben acıtmıyor, acıtmıyor.
Acıtmıyor değil mi? Kedi. Kardeşim.
Ben şimdi senin yüzünü bembeyaz boyuyorum, tamam mı?
Tamam, hayalet zombi.
Aa, pasta da geldi.
Ay!
Wow, hem de iki tane, hem abisinin
O ben de
hem Ömer Selim'in. Ömer Selim beş.
Ya bu çok benim.
Ömer Selim'ciğim kaç yaşında oldun sen?
Beş.
Beş. Süpersin, büyüdün.
Buna mı?
Abi kaç yaşında oldu?
Altı, yedi.
Yedi.
Sekiz, sekiz.
Sekiz.
Ve bir
Diğeri de var. Diğerinden de.
Diğeri.
Hayır.
Hadi. Yan. Yanmıyor.
Ökledim. Çıtırdım.
Durun. Bayağı tutmamız gerekiyor.
Geldi. Yaktınız mı?
Ökledim.
Yapmaya çalışıyoruz. Hadi bir daha. İyi ki doğdun. İyi ki doğdun. Hadi bakalım sen de üfle. Bravo. Çok güzel yaşlarınız olsun inşallah. Gel gel gel. Çok teşekkür ederiz. Tamam. Yapışmış galiba. Şunları alalım. Al Ömer Selim. Temizleyelim pastamızı.
Doğum günü beğendiniz mi?
Evet. Evet.
Ne, en çok ne beğendiniz?
Palyaço. Evet. Palyaço.
Paylançoyu beğendiniz. Başka?
Gıga gıga.
Popcorn beğendiniz. Başka? Paylaşıyor musunuz siz?
Evet. Evet.
Ömer Selim'ciğim, kim yaptı sana bu doğum günü?
Um, um, annem.
Başka?
Babam.
Teşekkür edelim mi onlara?
Evet. Annem ve babam çok teşekkür ediyorum böyle bir gün için. Çok teşekkür ediyorum anneciğim babacığım doğum günü için. Ben sizi çok seviyorum.